10.000 metre kare kapalı bir alandan sesleniyor sizlere Sancak Tekstil'in bünyesinden. Değerli sektör mensupları, sizler için önemli bulduğumuz yine bir haber başındayız. Evet, Sancak Tekstil sektörümüze can suyu olabilmek için bir etkinlik kararı aldı ve bu sabah etkinliğinin startını verdi. Biz de istedik ki Sancak Tekstil'in bünyesinde bulunalım ve bu güzel etkinlikten sizlere kareler yansıtalım, sizlere faydalı olalım istedik. Özellikle perde sistemleri ayağında, stor, zebra ve mekanik perdeler konusunda Sancak Tekstil sizin çözüm ortağınız. Evet, Sancak Tekstil'in sahibi Sayın Hüseyin Yurdakul yanımda efendim. Yine Yurdakul'un çok değer verdiği, kardeş firma dediği Birsan Alüminyum'un sahiplerinden Mücahit Birgül yanımda. Önce izninizi rica ediyorum. Hüseyin Bey'e mikrofon uzatmak istiyorum. 33 yıllık bir tecrübeye mikrofon uzatacağım izninizle. Efendim merhaba.
Çok teşekkür ediyorum. Bu soğuk kış günlerinde sektörümüze bir can suyu olabilmek için bir kampanya başlattık. Alüminyum preslerimizi 3.30 dolardan müşterilerimize ulaştıracağız. Boyalı alüminyumları ise 3.70 dolardan sevk edeceğiz. Ve bu işte bizim en büyük destekçimiz Birsan Alüminyum ve onun yönetim kurulu başkanı Mücahit Bey. Her zaman arkamızda oldular. Şu anda da bu etkinliğimizi teşrif ettiler. Kendilerine teşekkür ediyorum ve mikrofonu kendilerine uzatmanızı rica ediyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi partner çok önemli biliyorsunuz. Sizin için kardeş firma diyor Sancak ailesi. Bu bir onurdur. Şimdi kardeş firmaların da özellikleri vardır. Şimdi birbirinizin arkasında ben öyle zannediyorum ki dağ gibi duruyorsunuz. Evet. Sizi Birsan Alüminyum'a şöyle bir götürelim, özet alalım. Daha sonra da tekrar buraya gelelim ve etkinliğimiz hakkında konuşalım. Neler söyleyeceksiniz?
Biz Birsan Alüminyum olarak 2021 yılında ekstrüzyona başladık. Ondan önce ham madde üretimimiz var. Yani Külçeden, biyetten, ham maddeden profile kadar tam entegre tesisimiz var. Perdede de Hüseyin abiyle çalışıyoruz sadece. Türkiye'deki tek bayimiz Hüseyin abi. Dediğiniz gibi Hüseyin abi Sancak'la biz de aile görüyoruz kendimiz. Bu bizim için onurdur. İnşallah birlikteliğimiz yıllar boyunca devam edecek. Biz günlük ticaret yapmıyoruz. Hep aramızda da konuşuyoruz. Bizim ticaretimiz inşallah hani ölene kadar hiç sıkıntı yok.
Ölene kadar.
Her zaman arkasındayız.
Siz üreteceksiniz, onlar satacak. Bu zincirin halkaları bu şekilde başarılı bir şekilde gidebilmek için de böyle ara sıra can suyu olmak lazım, değil mi?
Tabii, tabii.
Ne düşündünüz? Yani Hüseyin Beyler bir etkinlik gerçekleştireceğiz dediklerinde ucu size de dokunuyor.
Hı hı.
Hüseyin Beyler satacak ki siz üreteceksiniz. O boşluğu doldurmak üzere. Ne düşündünüz?
Hem bu etkinlik nazarında hem de normal piyasa şartlarında biz her zaman sancağın arkasındayız. Hiçbir zamanda şey yapmadık yani nasıl diyeyim? Biz hiçbir zaman yüksek fiyat politikasıyla sancağı yormadık. Piyasada her zaman rekabetçi, yani her zaman bir numara olması için ki oldu da bence kısa sürede. Hüseyin abi.
Türkiye'nin en büyük toptancısı konusunda, alanında.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Bu yola başladığımızda Hüseyin abiyle zaten konuşmuştuk bunu. Yani ben başardığımızı düşünüyorum. Daha da ileriye gideceğiz inşallah. Yolu açık olsun. Biz her zaman arkasındayız.
İnşallah efendim, bunu biliyoruz. Biz de güzel temennilerimizle size sektörümüze ne kadar faydalı olduğunuzu tekrar hatırlatmak istiyoruz. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz.
Birsan Alüminyum ailesine sevgilerimizi yollayalım. Üretmeye devam edin. Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Sizin gibi değerli bir markaya.
Aynen öyle. İnşallah. Üretmeye devam edeceğiz.
Evet. Efendim şimdi kocaman alana şöyle bir döndüm baktım. Alüminyumundan store, zebra kumaşları ve tedarik kısmında ise yine perde sistemlerine lazım olabilecek her türlü yardımcı ürün ve 10.000 metrekare bir alandayız. Siz dediniz ki Emel Hanım daha yetmiyor, 2500 metrekare daha ilave edeceğiz dediniz.
Evet, aynen öyle olacak inşallah. Şimdi biz şu anda etkinliğimizi Zebra, Store ve Alüminyum aynı alanda olmak üzere gerçekleştiriyoruz ama inşallah 2024 yılındaki etkinliğimizi alüminyum market olarak bir katımızı tamamen ayıracağız. Zebra Store ve sarf malzemelerini ise ayrı bir katta sunacağız ve hizmete devam edeceğiz. Durmak yok, yola devam.
İnşallah efendim. Biz de sizinle birlikteyiz burada. Misafirlerinize mikrofonu uzatacağız.
Çok teşekkür ederiz.
Onları tanıyacağız.
Çok teşekkür ederiz.
Sancak Tekstil ailesinin kalitesini bir kez daha değerli sektör mensuplarımıza yansıtacağız. Efendim lütfen ayın sonuna kadar bu etiketler geçerli. Hüseyin Bey bunun sözünü verdi. Geç kalmayın, gelin ve Türkiye'nin en büyük Alüminyum perde profilleri, zebra store kumaşları ve sarf malzemeleri toptancısı ile alışverişin keyfine varın.